Formula bir Türkiye Grand Prix'sinin sıralama turlarında Racing Point takımından Kanadalı Lance Stroll birinci oldu. Formula bir Dünya Şampiyonası'nın on dördüncü ayağı Türkiye Grand Prix'sinin sıralama turları beş nokta üç kilometrelik Intercity İstanbul Park Pisti'nde gerçekleştirildi. Pilotlar üçüncü antrenman turlarında olduğu gibi sıralama turlarında da soğuk ve yağmurun etkisiyle kaygan zeminde araç hakimiyetinde zorlandı. İlk seansta yoğun yağış sebebiyle kırmızı bayraklar sallandı ve yarış kırk beş dakikalığına durduruldu. Bu sürede Tuzla Belediyesi'ne ait su tahliye aracı da piste müdahale etti. Yağışın durmasıyla devam eden sıralama turları sürprizlere sahne oldu. Racing Point takımının yoğun yağmur lastiği yerine orta seviyedeki geçiş lastiğini tercih etmesi sıralama turlarının kaderini belirledi. Racing Point'in yirmi iki yaşındaki pilotu Lance Stroll bir dakika kırk yedi yedi yüz altmış beş saniye ile sıralama turlarında birinci olarak yarın düzenlenecek yarışa ilk cepten başlama hakkı kazandı. Stroll, İstanbul'da kariyerinin ilk pole pozisyonunu elde etti. üç antrenman turunda da en iyi dereceyi elde eden Red Bull'dan Hollandalı Max Verstappen sıralama turlarını Stroll'ün sıfır nokta iki yüz doksan saniye arkasında ikinci olarak tamamladı. Racing Point'in Meksikalı pilotu Sergio Perez takım arkadaşının bir nokta beş yüz elli altı saniye arkasında üçüncü sırada yer aldı. İstanbul'da kariyerinin yedinci şampiyonluğuna ulaşmayı hedefleyen Mercedes'in Büyük Britanyalı pilotu Lewis Hamilton ise sıralama turlarında altıncı oldu. üç antrenman turunda da en hızlı ilk üç isim arasında yer alan Ferrari'nin Monakolu sürücüsü Charles Leclerc sıralama turlarının ikinci seansında elendi. Bu sezon Türkiye Grand Prix'sine kadar koşulan on üç yarışta da pole pozisyonunu kazanan Mercedes bu serisini İstanbul'da devam ettiremedi. İstanbul'daki yarışa kadar Mercedes adına Hamilton dokuz, Fin pilotu Valtteri Bottas ise dört kez pole pozisyonunu kazanmıştı. Türkiye Grand Prix'sinde yarın saat on üç onda başlayacak yarış öncesi sıralama turlarında elde edilen dereceler ise şu şekilde.